Hoş geldiniz çok değerli izleyicilerimiz. Kıdem tazminatında ne değişiyor? Yeni kıdem tazminatında işçi ve işverenlerin hakları nelerdir? Bu konularda sizlere bilgi vereceğim değerli izleyicilerimiz. İşte sendikaların kırmızı çizgileri. Bugün milyonlarca kişinin kıdem tazminatı hakkı korunsun. Cevap, kazanılmış haklar tamamıyla yeni kıdem tazminatı sisteminde korunacak değerli izleyicilerimiz. Her yıl için otuz günlük brüt ücret ödenmesi devam etsin. Bu isteğe karşılık yüzde sekiz nokta otuz üç olan bu oran daha da ileri götürülüyor. Hesaplamalara göre otuz günü de geçiyor. Para nemalanacağı için artıyor. Kıdem tazminatı hakkı kaybolmasın. Bugün kimsenin kıdem tazminatı alacağı garanti değil. Fonda bir gün bile çalışanın tazminatı korunuyor. Evet, kırmızı çizgi mesele, meselesine de en net cevaplar verildiğine göre ki zaten bunlar masada konuşulacaktır. O zaman herkesin elini taşının altına koyması gerekir. İşçinin hakkını savunma görevindeki sendikalar tazminat hakkının korunması, herkesin bu hakka kavuşması için masaya gelmeliler. Evet, yoksa samimiyetleri işçilerce de sorgulanacaktır. Mevcut durum, tazminat için bir yıl bekleniyor. Sadece işten atılanlar alabiliyor. Firmalar kaynak ayırmıyor. Çalışanın tazminatı garanti değil. Kendi ayrılan tazminatı bırakıyor. Mahkemeler tazminat dosyası, dosyaları ile dolu. Tazminatta bir güvence ve katkı yok. Reform sonrası peki haklar neler olacak değerli izleyicilerimiz? Şimdi bu konuda sizlere bilgi vereceğim. Her çalışan tazminat hakkı olacak. Herkesin kıdem tazminatı garanti olacak. İşveren her ay ödeme yapacak. Çalışan kendi hesabını görebilecek. İş değiştiren tazminat hesabını taşıyabilecek. İşveren işçi arasında tazminat sorunu kalmayacak. Devlet katkısı ve fon güvencesi olacak. Asgari ücretlinin e, tazminat hesabı şu şekilde değerli izleyicilerimiz. Brüt asgari ücret iki bin dokuz yüz kırk üç T L, yıllık asgari ücret otuz beş bin üç yüz on altı T L. Aylık tazminat primi yüzde sekiz nokta otuz üç, iki yüz kırk beş nokta on altı T L, bir yıllık tazminat iki bin dokuz yüz kırk üç T L. Evet, yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere, hoşça kalın. Katıl butonuna e, basarak bizlere destek vermeniz e, memnun edecektir. Sizin için faydalı videolar çekmeye e, katkı sunacaktır. Abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ederiz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.